İşte bu yüzden Marshall Adaları'nı bilmeniz gerekiyor. Sadece Pasifik'teki başka bir nokta değil. Bu ülkeyi olağanüstü yapan şeylere dalalım. Marshall Adaları, resmi adıyla Marshall Adaları Cumhuriyeti veya R M I, tam Hawaii ile Avustralya arasında yer alıyor. Şunu hayal edin, yaklaşık bin iki yüz ada ve atol, gün doğumu anlamına gelen Ratak ve gün batımı anlamına gelen Ralik adında iki ana zincire ayrılmış. Başkent mi? Majuro. Sadece yaklaşık altmış bin nüfusuyla, hem kara hem de nüfus açısından dünyanın en küçük ülkelerinden biri. Marshallca ve İngilizce resmi dillerdir ve bin dokuz yüz seksen altıdan beri R M I, Amerika Birleşik Devletleri ile özel bir anlaşma sayesinde bağımsızdır. A B D yardım, askeri koruma sağlıyor ve hatta bazı topraklarını üsler için kullanıyor. Adalar, A B D'nin nükleer testlerinin, özellikle de Bikini Atolü'ndeki testlerin tarihiyle ünlü ve kötü şöhretlidir. Bugün, iklim değişikliğinin ön saflarında yer alıyorlar. Her gün yükselen deniz seviyeleriyle mücadele ediyorlar. Küçük ama güçlü Marshall Adaları, anlatacak büyük bir hikayesi olan bir yer.